Herkese merhabalar. Umarım iyisinizdir, keyfiniz yerinizdedir, sağlığınız yerinizdedir en önemlisi. Konuşamadım sanki. Neyse, anladınız bence beni. Ee, bugün e, Instagram adıyla K P S S Fizyo'nun e, bir kampına katılıyorum. Soru çözme kampına. Yarım kalan kaynaklarımızı bitiriyoruz bu hafta boyunca. Bugün ayın altısı, altı Temmuz iki bin yirmi Pazartesi. Pazara kadar sürecek ve dedim ki ben niye katılmayayım? Çünkü benim de yarım olan kaynaklarım var. Normalde ben de bu hafta onun gibi bir şey yapacaktım zaten. Ama sadece bir kaynağımı bitirmek için yapacaktım. Ama onun sayesinde bütün kayna- yarım kaynaklarımı bitirmeye çalışacağım bu hafta. Ee, şimdi bir dakika kitabımı göstereyim. Bir dakika. Soru ağacının bu kitabı bitirmeye çalışıyorum. Bunun çoğunu çözdüm ama işte az kaldı sayılır. Ee, bunu iki günde falan bitirebilirsem bitirmeye çalışacağım ama bitmeyecek. Çünkü ona göre ayarlamadım. Geçen cuma iki güne bölmüştüm ama bugün geç başladım ders çalışmaya. O yüzden iki güne bitmeyecek. Neyse. Ee, sadece matematiği bırakacağım. Matematiği daha yeni başladım sayılır videolarını izlemeye. O yüzden işte konu çalıştıkça çözeceğim. Yani onu bitirmeye çalışmayacağım anlayacağınız. İşte Türkçe, matematik, ay, Türkçe, e, coğrafya, tarihi bitirmeye çalışacağım. Vatandaşlık için bunlar eski kaynaklar, konuşamadım. iki bin on altının falan. O yüzden vatandaşlığını çözmüyorum. Sadece temel kavramlar testini bunu bırakmıştım galiba. Onları çözeceğim. Onun dışındaki testlerini çözmeyeceğim. Öyle şimdi işte e, paragraf çözmeye başlamıştım. Paragraf pek basmadı kafam. Yani anlamamaya başladım. Bıraktım. E, muharebeler dönemindeyim tarihte. Onun testini bitirdim. Şimdi şeyi çözeceğim. Hmm, neyi çözeceğim? Bir dakika. Programım nerede? Aa, bu kadarlıkmış. Tamam. Tamam. Yarın e, inkılaplarla ilkeleri birlikte çözeceğim. O yüzden bu kadar az koydum tarihten. Şimdi şey yapacağım. Ya matematik çözüm, çözümleme testini çözeceğim. Ya da bugün ekonomi coğrafyasını yazmıştım. Ekonomi coğrafyasını çözeceğim. Bu arada şöyle planlarımı göstereyim. Günlük planlar oluşturuyorum. Tarih atıp. Çünkü yani bunu genelde sabah oluşturuyorum. Akşamdan oluşturduğum pek tutmuyor. Ee, tamamlayamıyorum falan. Sabah böyle neler yapabileceğimi kendim daha iyi kestirebiliyorum. O yüzden sabah böyle başlama, derse başlamadan önce hazırlıyorum. İşte tarihi bitirdim. Türkçem, coğrafyam kaldı. Bir de matematik çözeceğim işte bir tane çalıştığım konudan.
Matematiği azar azar çözüyorum. Aslında bu pek iyi bir şey değil ama e, sıcaktan mıdır bilmiyorum. Bir süre sonra beynim yanıyor ve çözemiyorum ve daha çok daralıyorum. Bütün dikkatim gidiyor. Bu sefer diğer derslere de çalışamıyorum. O yüzden azar azar sindire sindire ilerlemeye çalışıyorum. Öyle şimdilik böyle. Akşama e, soru kaç, kaç soru çözdüğümü hesaplayıp işte e, yollayacağım. Burada da paylaşırım büyük ihtimalle. Şimdilik görüşürüz. Herkese tekrardan merhabalar. Bugün yine e, altı Temmuz Pazartesi. E, bugün kaç soru çözdüğümü bildirmek için bu güncellemeyi çekiyorum. Bugün toplamda iki yüz soru çözmüşüm. Aslında az çözmüşüm. Çözerken sanki daha fazla çözmüşüm gibi geldi ama bilmiyorum. Yani toplamda iki yüz soru çözmüşüm bugün. Ee, yarın inşallah daha fazla çözeceğim. Yüzüm niye parlıyor? Sıcakta. Neyse, e, birazdan Özgür Hoca'nın tekrar e, videoları canlı yayını başlayacak. E, bu saatten sonra artık test çözmem. Onu dinleyeceğim. Ondan sonrasında artık yarın neler yapacağım yarın belirleyeceğim. Şimdilik herkese iyi akşamlar. Herkese tekrardan merhabalar. Bugün yedi Temmuz Salı ve saat ikiye falan geliyor büyük ihtimalle. Ders çalışmaya şimdi başlayacağım. Ee, ama gece on ikiden sonra ders çalıştım biraz sabah, yani gece üçe kadar falan. Bu süre zarfında ekonomi coğrafyasını bitirdim. Ee, tarihte de inkılaplar, Atatürk iç politika, inkılaplar ve ilkeleri bitirdim. Onun dışında vatandaşlıktan temel kavramlarla ilgili bir test vardı bu eski basımlarda. Onları çözdüm. Anayasaların olduğu bu şeyler var. Onlardan bir test çözdüm. Bunları çalıştım. Şimdi bugün e, birazdan paragraf çözeceğim. Anlatım biçimleri bu anlatımı işte bilmem ne şeyleri vardı ya, açıklama, yorumlama, tanımlama falan, onlardan çözeceğim. Ee, belki bugün matematik konu çalışırım. Asal çarpanlara gelmiştim. Asal çarpanlara ayırma zaten tek video. Onu izleyip sorularını çözebilirim bugün büyük ihtimalle. Ama emin değilim. Ee, onun dışında bir de Türkçeden dil bilgisi çözmek istiyorum ama hangi konuları çözeceğime karar vermedim. O yüzden şimdi ben gidiyorum ders çalışmaya. Akşama görüşürüz. Herkese merhabalar. Bugün sekiz Temmuz Çarşamba. Ee, dün akşam kaç soru çözdüğümle ilgili güncelleme çekemedim. Çünkü dün e, gece çalışmıştım çok güzel ama gündüz pek çalışamadım. O yüzden böyle şey oldu. Kaynadı gibi bir şey oldu. Dün dört yüz soru falan çözdüm. Aslında iyi çözmüşüm ama gece çözdüm işte. Gündüz çok sıcaktı. Verim alamadım. Çarpan, e, asal çarpanlara ayırma videosunu da izleyemedim bu arada. Bugün de pek bir şey yapamadım.
Hiç uyuyamadım falan. Sabah biraz çalıştım işte. Şimdi biraz çalışacağım. Bugün Türkçe çözdüm. Paragraf çözdüm. Ee, dil bilgisinden eylemde çatıyı çözmedim ama çözeceğim. Tarihte de şimdi işte şey <clears throat> dış politikadan Çağdaş'ın sonuna kadar çözeceğim. Çünkü Çağdaş'ta sadece birer test koymuşlar her konudan. Çabuk biter yani. Onun dışında bir dakika matematik çözdüm. Çözümleme. Bir test. Ee, bölünme bölünebilme ile ilgili de bir test çözebilirsem çözeceğim. Başlamıştım ama yarım bıraktım testi. Öyle. Yarın da işte bu kaynağı bir dakika. Soru ağacındaki e, Türkçe soruları kalıyor sadece. Tarih, coğrafyayı bitirdim dün. Tarihi de bu akşam bitireceğim. E, matematik kalacak sadece. On, onu da zaten e, konu çalıştık çözeceğim. Konuşamamaya başladım. <laughs> İşte <clears throat> Türkçeyi bitireceğim. Türkçe'de yazım kuralları, noktalama işaretleri falan kalıyor. Paragraftan iki test, sözel mantık falan var bir de. Ondan sonra işte sonra büyük ihtimal coğrafya ile tarih denemesi çözeceğim ve Türkçeden de diğer kalan kaynağı çözeceğim gibi duruyor. Matematik konuda çalışmam lazım. Dün bu arada deneme çözdüm demiş miydim? De, genel deneme çözdüm. Bir de bakalım. Şimdi gideceğim, tarih çözeceğim ama kendim ilk önce kahve hazırlıyorum. Şimdilik görüşürüz. Herkese merhabalar. Umarım iyisinizdir. Sağlığınız yerinizdedir. Bugün dokuz Temmuz Perşembe. Bugünü Türkçe günü ilan ediyorum. Bugün Türkçe çözeceğim. Soru ağacındaki kalan Türkçe testlerimi çözeceğim. Biraz fazla test var ve canım Türkçe çözmek pek de istemiyor aslında. Çünkü çok çabuk sıkılıyorum Türkçe çözerken. Ama bitirmem lazım artık. Çünkü diğer kaynaklarımda çok Türkçe testim var ve yani artık biraz Türkçenin üstüne düşmem gerekiyor. Sürekli erteledim Türkçeyi çünkü. Ee, bugün bu soru ağacındaki Türkçeleri çözeceğim. Ama aralara belki coğrafya ve tarih branş denemesi alabilirim çok sıkılırsam. Ama onun haricinde Türkçeyi bitirmek istiyorum. Bugün Türkçe bitecek inşallah. Sözel mantıkları bırakmayı düşünüyorum. Sözel mantığın üstüne ayrı bir gün böyle e, tekrardan video izleyip düşüyordum. E, soru çözümü yapacağım. Çünkü yani video dinliyorum, soruları çözüyorum iki gün falan. Sonra gene gidiyor, çözemiyorum. Böyle çok salakça bir şey oluyor. O yüzden onun için farklı bir program uygulamayı düşünüyorum. Şimdilik ben kaçıyorum. Görüşürüz. Herkese merhabalar. Umarım iyisinizdir. Bugün on bir Temmuz Cumartesi. Dün çok az soru çözdüm. Gerçekten çok az soru çözdüm. Ama verim aldım. O yüzden mutluyum. Yani gerçekten önceki günlerde falan Türkçe çalıştığımda pek de verimli geçmemişti. Dün Türkçe çalıştım. Yeni kaynağıma başladım.
Yarım olan bir kaynağıma başladım Türkçeden. Ee, cümlede anlamda çok yanlışlarım çıkıyordu. İlk önce onu çözmek istedim. Onun e, testlerinin tamamını bitirdim. Ve gerçekten çok verim aldım. Maşallah diyeyim, nazar değmesin. Bundan sonra bütün derslerden verim alırım inşallah. Hepimiz verimli bir şekilde ders çalışırız inşallah. Amin. Tamam. Ee, sonrasında coğrafya deneme çözdüm onun öncesinde de. Ondan da verimli bir şekilde ders çalıştığımı söyleyebilirim coğrafyada da. Ee, bu kadar çalıştım. İşte o yüzden az çalıştım ama verimli çalıştım. O yüzden biraz rahattım. Ama işte gece bunun vicdan azabını çektim. Dedim ki Çağla çok az çözdün ve kalk ders çalış. Gittim gece e, şey yaptım. <clears throat> Çarpanlara yok çarpanlara mı değil. Asal çarpanlar e, videosunu izledim. Bugün testlerini çözeceğim. Dün yüz yirmi sekiz soru çözmüşüm bu arada. Söyleyeceğim, hep unutuyorum. Ee, af. Gerçekten af. Bugün gene Türkçeden bir tane paragraf çözüp bir tane dil bilgisi konusunun testlerini çözeceğim. Ama az testi olanlardan birini çözeceğim. Çünkü coğrafya denememi bitireceğim. altı tane denemesi kalmıştı. Ee, en azından onu bitireyim ve bugün tarih denemesi çözmeyi düşünüyorum. Çözebilirsem onu çözeceğim. Çünkü bayağıdır tarih denemesi çözmüyorum. Ee, öyle yani bugünü böyle doldurmayı düşünüyorum. Bayağı bir soru çözmeyi planlıyorum. Belki matematikten yeni bir konu çalışırım veya Türkçeden devam ederim. Çünkü haftaya, yani pazartesi günü bir tane coğrafya kaynağına başlamayı düşünüyorum. Ama onu iki günde bitirmeyi düşünüyorum. Bu baştan sona hızlı bir tekrarmış gibi. Ve onu videoya çekmeyi düşünüyorum. O yüzden farklı planlarım var yani. Ee, o zamana kadar şu elimdekileri bir halletmem lazım. Neyse şimdi ben markete gidiyorum. Ders çalışırken böyle yanıma içecek bir şeyler alacağım. O yüzden şimdilik görüşürüz. Herkese merhabalar. Bugün on iki Temmuz olması lazım. Doğru mu? Aynen, on iki Temmuz Pazar. Ee, bildiğiniz üzere soru kampına katılmıştım. Instagram hesabının başlattı. Fakat ben onu dün cumartesi günü sona erdirmek zorunda kaldım. Çünkü çalışamıyorum. Gerçekten e, cuma günü Türkçe ve işte e, coğrafya çalıştım demiştim. Verim aldım falan. Ama yok yani çok daraldığımı hissetmeye başladım. Ve dedim ki yani ilerlemiyor. En azından biraz kendimi deşarj edip öyle çalışmaya devam edeyim. O yüzden de e, kampı sonlandırdım. Bu da kapanış kısmı olacak videonun. E, yani çok az soru çözdüm. Toplam sarısı, soru sayısını hesaplamadım. Unuttum. Neyse e, yaklaşık bine yakın, bini geçmiştir gerçi. E, Bin civar falan yani o civarlarda bir şey çözdüm bir haftada. Çok az çözdüm farkındayım ama yok yani olmuyor, veremiyorum dikkatimi. O yüzden de ya aslında bu benden kaynaklı bir şey. Çünkü ben kendime sürekli e, farkında olmadan psikolojik baskı e, yarattığımı fark ettim. Çünkü sürekli bir ders çalışma modundayım. Hiç kendime vakit ayırmıyorum. İşte sürekli aklım hep sınava gidiyor. Hani ailem bile diyor hani biraz kendine e, mola ver falan ama kendimi rahat hissetmiyorum. Gerçekten hissetmiyorum ve o yüzden de hani sürekli böyle işte e, hani bir şey öğrenirim, bir şey aklıma e, işte girer falan gibisinden sürekli böyle sınava odaklı bir yaşam sürmeye başladım. Onu fark ettim. Ve e, mezun olunca da ikinci kez onun da etkisi o, o da biraz stres yarattı bence bende. E, o yüzden bayağı bir böyle bir kendimi kastığımı hissettim yani. O yüzden birazcık ara vereceğim. Yani kendime bir özel hayatıma vakit ayırmak istiyorum. Ee, yani kampı sonlandırdım ve gerçekten bu konuda çok mutsuzum. Ama inşallah en kısa sürede böyle bir iki üç güne toplayıp kendime hemen e, çalışmaya geri dönmek istiyorum açıkçası. Çünkü çok az kaldı. Yani Ekim'de gireceğim sınava ama gerçekten az kaldı yani ve matematik konularım benim bitmedi. Matematiğe geç başladım. Çünkü pek matematikten umudum yoktu ama şu an hani her bir soru sizin için çok değerli, anlatabiliyor muyum? O yüzden de yani elimden geldiğinin en iyisini yapmaya çalışacağım anlayacağınız. Ee, onun dışında ne diyecektim? Yani bu süre zarfında bu arada Bookstagram hesabıma da fazla girmemeye çalışacağım. Girersem de fotoğraf paylaşıp falan çıkıyorum yani. Storylere falan bakmıyorum. Çünkü orada da bir sürü K P S S'ye hazırlanan sayfaları takip ediyorum ve onları gördükçe daha çok kendimi böyle bir kötü hissediyorum. Yani şey olarak düşünmeyin, sizi kötülemek amaçlı söylemiyorum. Kendimden kaynaklı. Hani ders çalışamıyorum deyip kendimi daha çok sıkıyorum. Bunu istemiyorum. Kendimi en kısa sürede toparlayıp tekrardan geri dönüp tam bir tempoyla harıl harıl çalışmak istiyorum. O yüzden birkaç gün kendime tatil vereceğim. Bu bir haftada olabilir belki. İnşallah olmaz ama. Yarın da bir Instagram hesabı günde beş yüz soru etkinliği başlatıyor. Ona katılmayı düşünüyorum. Ama işte bu durum olunca birazcık şey oldu. Tereddütte kaldım. Bilmiyorum. Deneyeceğim galiba. Denemeyebilirim. Sonradan katılabilirim. Daha o kararlaşmadı anlayacağınız. Görüyorum ki herkes çok çalışıyor, emek veriyor, elinden geleni yapmaya çalışıyor ve gerçekten diyorum ki hani inşallah Rabbim herkes istediği yere getirsin yani. İnşallah istediği yere gelir herkes. Gerçekten çok zor bir süreç. Yani tamam her bu her sınav süreci ayrı bir stres ama bu bilmiyorum. Yani şu an bana bu daha farklı, farklı konuşamadım. Daha farklı ve daha zorlayıcı bir süreçmiş gibi geliyor. Bilmiyorum. Yani görüyorum herkese ve gerçekten hani herkes inşallah herkesin gönlüne göre olsun yani. Gerçekten <laughs> bunu ağlayacağım şimdi, çok duygulandım.
Öyle. Yani tabii ki de kendi sağlığımızdan önemli değil ama insanlar gerçekten hani bir şeylerin olmasını istiyor. İnsanlar bir düzen kurmak istiyor ve bir sınava bağlı olabiliyor bazı şeyler. O yüzden bakalım. Evet, ikinci kez mezunum bu arada. <laughs> Bir tebriğinizi alırım. Bakalım. Yani finallere çalışıp aynı zamanda K P S S'yi yürütmeye çalıştım. O arada bir ara sıkıldım. Hapşuracağım galiba. Yani orada da bir şeylik oldu. O yüzden öyle. Ta ara veriyorum kısaca. Çok uzattım lafı biliyorum. Kusura bakmayın. Neyse, bu kamp böyle bitti. İnşallah daha güzel, daha verimli e, olacak kampları diyorum ve hepinize kolaylıklar diliyorum. Zihin açıklığı versin Allah hepimize. Her şey gönlümüzce olsun. Kendinize çok iyi bakın. Sağlığınızdan önemli değil hiçbir şey. O yüzden görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.